Arkadaşlar, bu videomda sizinle beraber ders yapıyorum. Kitap göstereyim. Arkadaşlar bir hisse, 4 tane, 3 tane hisse var. Üçünü de bitirmeye çalışıyoruz. Uzun sürecek video. Ona göre çabuk çabuk yapmaya başlayayım. Çabuk çabuk yapmalıyım. Haydi videomuza geçelim. Birini yaptım 73. Arkadaşlar mukayese bu. Mukayese yapıyorum. Hayır. Kanalıma abone ol, like atmayı unutmayın. Ben yapanda siz de like, abone atmayı unutmayın. Tez bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. O biri videoda bürç hakkında vereceğim. Neçə gündür bürç hakkında veriyorum zaten. İstiyor musunuz soruları dediği göstereyim. Arkadaşlar o biri isteseniz göstereyim. Yorumlara yazabilirsiniz. Çabuk yapmalıyım arkadaşlar. Bu arada bu məktəb dərsi deyil. Bu evdə əlavə dərsi. Bir iki saatten falan sonra məktəbə gideceğim. O zaman da qayıdınca ben size diyeceğim neler oldu məktəbdə. Yani hepsini çekebilirim videoların. Çabuk çabuk yapmalıyım çünkü video siz görmüyorsunuz ama video en çok 11 dakika sürebilir. Onun için çabuk yapmalıyız. İkinci hissəyə keçdim. Birinci hissə bitti. Tez tez yapıyorum. Ona göre çabuk bitiyor arkadaşlar. Bu arada Ruskan beğenenler yorumlara yazsın.
Beraber. Tersine yazmışlar misalı. Bu bir tarafında düz yazmışlar. O bir tarafında tersine yazmışlar. Elə bilirlər ki biz bilmiyoruz yani. Tersine düz bilmiyoruz, elə bir beraber oluyor orada. 5, 6, 9, 10, 8, 2. Çabuk yapa yapa gideriz. Bu arada bunu ben neden yapıyorum? Misalları hızlı yapmak için. Test düştü. Monitoring olacak bu arada. 17 may olacak bizde. Hamı da deyəsən 17 may oluyor. Çabuk. Onun yüzünden çok çalışıyorum arkadaşlar. İngilizceden çalışıyorum. İngilizceden azalır bilmiyorum. İngilizceden bir sefer 85 almıştım. Sonra düzeltti ya arkadaşlar. Sonra müəllimə dedim ki arkadaşlar verin. Verin testi, bakayım testime. Baktım ki müəllimə dedim ki düz yaptım. Müəllimə dedi ki həqiqi düz eləmişsən. Onu ben kesmiştim arkadaşlar. Bu arada hazırlığa gidiyorum İngilizceden, onu kesmiştim. Şimdi çok veriyorlar eve. Sakitçe yapalım. Aslında bunları biliyorum ya. Hızlı yapmak için dedim ben size. Dedim işte. Çok belki videoyu atamadım arkadaşlar ama atabilirim yani. Yorumlara bir soru yazacağım. Bilene aferin. Yani kolay yazacağım. Bilerseniz yorumlara yazın cevabını. Kim bilirse ona üste gel koyacağım. Bu arada 10 saniye veriyorum bu soru için. O soruyu 10 saniye çözen çabuk olsun. 10 saniye çözmeye çalışın. Ben çözebiliyorum 10 saniye o soruyu. Hele ben bu soruyu çoktan biliyorum. Onun için çözebiliyorum. Yazacağım.
Vurma hakkında yapacağım. İkinci hissə də bitti. Üçüncü yere keçdi. Üçüncü hissəyə. Bu arada hissə bitince videoda kapatacağım videoyu. Başka bir şeyler yapmayacağım yani. O bir videoda bütçe hakkında dedim. Bu videoda çok oldu. 6. gün çekebilirim video. Çünkü 6. gün bana boş. Kime boş değilse. Böyüklere boş değil. Ama balacalara boş işte. 4'ten fazla. 4'e kadar diyesen boş yani. 4'te de diyesen 5 5 gideceğiz. 9 9 beraber 8. Çabuk yapmaya çalışıyorum. Çabuk yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane misalım kaldı. O 7 misalı da bitirirsem <clears throat> video kapatacağım. Arkadaşlar ben misalımız bitti. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.